Selamlar arkadaşlar, ben JhanneS. Bugün HellCase'teyiz. doksan dolar bir bakiyemiz. Sizler de refill bölümünden promo kod yerine J N S koduyla bakiye arkadaşlar, çeşitli ödeme yöntemlerimiz mevcut. <coughs> İstediğiniz bir şekilde ödeme yöntemi yapıp yani oynayabilirsiniz siz de. Şimdi bu arada günlük herkesin yapmış olduğu daily çekilişe katılabilirsiniz. Ayrıca Daily Free'den günlük kasanızı açmayı unutmayın abi. Bu önemli. Bedava bakiyedir, bakiyedir. Skin skindir. Yani bedava alacaksınız, gidip oynarsınız. Bugün yüz doksan dolarımızda katlayacağız. Puatlatıp çıkacağız. Kasaları puatlatacağız bugün abi. Fates'ten bak. Direkt vuruyorum. Direkt vurdum. Sağdaki güzeldir. Sağdaki güzeldir. Ah be. Ah be. Skirmish kasası indirime düşmüş. Bu kasa biliyorsunuz ki benim favori kasalarımdan ama eskiden. Şimdi favori kasam falan değil abi. Çünkü bak şöyle bir şey oldu. Ben bu kasayı açtıktan sonra bu kasayı fixlediler mi bir şey yaptılar abi. Sürekli katlıyordum çünkü bak açıyorsun full güzel item atıyor. Açıyorsun full golden coil açıyorsun, hep bıçak bıçak atıyor. Bak golden coil'de dursan gözünü seveyim ama güzel, yirmi altı dolar güzel, okey. Kasa kötü bir kasa değil bu arada. Ama buradan en az bir StatTrak Golden Coil atmadığı sürece bu kasa çöp. Diğer itemler. Ve buradan çıkacağım. Zarar abi, zarara soktu bizi. Main kasasından otuz birlik bir kasadan yapıştırıyorum. En leş itemi atabilirsin. Serbest abi. Yani bunu geliyorsunuz. Size bir şans. Hayırlı olsun. Stiletto Knife. Abi. Şunu da patlatıyorum botla. Henry Onyekuru. Ne alaka bilmiyorum. Haydi. Haydi. Bizimkisi daha iyi gibi. Aynen güzel. Haydi oğlum. Bizimkisi iyidir. Oo, what the fuck. Bu P iki yüz elli neden bu kadar pahalı lan? Okey, haydi son kasa.
Thank you. Thank you. yüz üç. doksan yedi ile girdik, altı dolar kar yaptık. Thank you. Sorun değil. Bu da bir şeydir bak. Paranın kıymetini her daim bileceksin abi. Haydi. Serum attı. otuz yedi, altmış verip otuz yedilik hem çıkması çok kötü. Alo. Serum atma artık kardeşim. Hastanede miyiz biz, serum atıyorsun amına koy. Atmadı. elli üçümüz var değil mi? O zaman My Bed'e geçiyoruz abi. Not bad. Ya geçen itemlere bak, gözünü seveyim ya. Hadi bir item. Dream. Okey. Yıkılmadık, ayaktayız. Okey. Silk Tiger işte bu. Let's go. Let's go. Let's go. İşte bu kadar. Bu kadar, bu kadar, bu kadar. Let's go. yüz doksan sekiz Factory New Silk Tiger işte bu. Let's go. Let's go. Let's go. Babacım çok basit. Bak. Çok basit arkadaşlar. Baktınız paranız bitiyor. Geleceksin A W P kasasına pat vuracaksın. Sun Leo da pahalı. Sun Leo da pahalı. Let's go. Okay, not bad. Şu an yüz doksanla açtığımız kasa beş yüz dolarla karla çıkıyoruz. beş yüz dolar karla. Aa, oo, o neydi? O neydi? Çok güzel. Mortis kötü abi. Bu sefer kötü attın. Bir adet son açıyorum. Sonra video finish'im. Evet. En leşinden geldi. Bak. Böyle artan bir bakiyeniz var. Biliyorsunuz bak, şans eseri bir sıfır sıfır bir şans vuracağız. yetmiş sekizlik M P yedi hayırlı olsun hanemize derken şaka yaptım. Refill bölümünden abi böyle refill bölümüne D N S koduyla bakiye ekleyebilirsin. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.